Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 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 evet o korku oyununu arkadaşlar çok korkunç şey.
Korku oyunu oynuyoruz. Bunu çok kişi oynamadı. Hard'da oynayalım mı? Hard. Dursun.
Korkunç olduğu için hiçbir şey olmuyor.
Öyle. Hard'da oynayacağım. Hik. Ana. Neredeyiz?
Ay çok korkunç.
Dur, sessiz ol. iki bin on dokuz hastane.
Evet. Çok korkunçtur.
Böyle sağ sol yapabilirsin.
Çok korkunç. Ay çok heyecanlıyım sen abi. Ne var orada? Orada ne var? Kapının bize.
O kim?
Kapının içinde ne var?
Bunlar da ne?
Onlar ateş etmem.
Allah'ım kafanızı patlatırım. Öl. Ananı sikeyim. Bu ne? Lan kulaklığı tak. Eh.
Altını sıçacağım.
Oh yeah. Uaaaa! Bir şey olmuyor ki adama. Adama ateşle ateş. Öl. Havalandırma bir şey çalışmıyor mu?
Bir çıktı.
Aynen.
Ne oldu?
Yarım saat sonra. Bir saat ya da. Ana, uyandık. Ağzınıza sıçacağım. Bekleyin siz. Az sıkışmışız. Arkadaşlar çok korkunç.
Bizi uçak saplayacaklar.
Hayır, bence öyle değil.
Ben de öyle. Bizi öldürecekler, öldürecekler. Bak.
O ne lan?
Bizi öldürecekler.
Ya çok kötü bir şeye benzemiyor. En fazla gözümüze bakarlar. Fikrimi değiştirdim.
Öldük. Öldürürler.
<laughs> Anam. Ana, bak ölmemişiz.
Ama
Hard'da oynuyoruz şu an oyunu artık.
e o zaman nasıl kaçtık şeylerimiz oldu?
Bu ne?
E şeylerimiz nasıl gitti?
Bok gibi.
Görmüyormuşum.
What the?
Bura ne? Abi oyunda insan çeki yoktur.
Neyse kapıyı... Lan!
Abi oyunda inşallah çeki yoktur.
Çakı yok oyunda. Çakı hiç korkunç değil. Tekme koydum mu uçar zaten. Oğlum kapı mı bizden...
Whee!
Kapı mı bizden uzaklaşıyor? Bana mı öyle geliyor? Ya da halüsinasyon görüyoruz. Söyleyebildim mi?
Ya da ya görüyoruz.
What the?
Ya da
Tamam.
Kilitli anahtar lazım.
Su alalım.
Çaklaşık adam. Adam, adamları öldürürüz.
Anam. Bunu şimdi bıçaklayalım, olur mu?
Götünü çakla götünü.
Götünden vuracağım. Heh, arkadan bıçaklamayı açtık.
Götünü.
Tamam. Götünü saplayacaktın ama. Siktir git. Kalkalım. Sana ne var? Anahtar.
Oo çok güzel.
Anahtar bak. Anahtar, bildiğimiz anahtar.
Korktuk ya, ne alaka ya? Ya bildiğin anahtar.
Neyse. Aynen. Oğlum sesi açalım. <laughs> Korktun mu? <laughs> Şaka şaka. Söyle kalsın. Arkadaşlar siz de iyi duyursunuz. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu bir korku oyunu.
Nasıl?
Arkadaşlar bu oyun çok korkunç.
Aa, silah var.
Adamı ne yapmışlar be?
Oh yeah.
Adam ne
Lan siktir git.
yaptı?
Ana öldü.
Çok özür.
Bıçağı.
Anneciğim uyumuş.
Ne diyorsun lan? Benim animasyondaki gibi. Hmm.
Hoş.
Şimdi şu kapıyı.
Hadouken.
Dur bir dakika.
Of.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Oh yeah.
Anneciğim uyumuş.
Senin anına acaba bunu öldürsek mi? Bu neymiş?
Anneciğim uyumuş. Hoş.
Kapıyı kırmasın da.
Anneciğim uyumuş.
Bardak. Kafasına bardak atsam.
Hoş.
Öl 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 öl.
Selam gençler. Aleyküm selam. Ah gelin. Bak ne?
Aynen. How? Aa, tornavida. To
Hadouken.
tornavida?
Of kafam patladı. Of of kafam patladı.
Bu ne? Anam vida. Oo, craftlayabiliyoruz bir şeyleri ha.
Anneciğim
Sessiz ol. Cepledim. Dur bir de şu odaya baktık. Bunu kullan. Ya bir siktir hiç, hiç sırası değil.
uyumuş. Evet hiç kimseyi göremiyorum. Onun birisi geldi arkamdan dönüyor.
Abi kim yürüyor? Biz yürü.
Biz yürüyoruz biz.
Dur bakayım bir.
Üçüncü kat burada kilitli. Koş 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 koş.
Anahtarımız var, unuttum ben.
Anız. Dur. Üçüncü katta bir şey mi var? Dur beynimi çalıştırayım.
Bir şey var. Bir şey var.
Dur beynimi.
Hmm, bir şey var. Beni size belli.
Buldum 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 buldum.
Kesin mi oldu?
Eğer üste doğru gidemedikse aşağı inelim. Kadın içinde ne yapıyor lan bebe içeride? Bak burası. Dur.
Ay sesini açma.
Arkamdan bir şey geliyormuş. Polis ceple. Bu ne?
Bizi kovalayan bir şey var.
Bokta free free reklam izlemem ben.
Hmm. Çıkar. Anneciğim olamaz.
Neyse çıkalım hadi. Anam.
Anneciğim olamaz.
Sessiz ol. Clam. Allah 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 abi.
Beş.
Adamı bıçaklayacağım. Tamam. Öl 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 öl.
Bibisinden. Bibisinden yaptım değil mi? Ama ne bibiden yaptım.
Pipinden bıçaklıyorum, ölmen lazım. Bildiğin pipişinden bıçakladım lan.
Evet çok ya.
Senin pipinden bıçaklasam iki saniyede game over olursun.
Keşke götünden yapsaydım.
Canımız bitiyor.
Neden götünden yapmadım ki? Abi bak bıçakla saplıyoruz ölmüyor. Silahla vuruyoruz şans ölmüyor.
Çok saçma. Şu kapıyı kapa abi.
Sesini söylüyoruz var mı?
Bir sessiz ol bakayım. Ses kasmıyor.
Kızı yine bir şey kovalıyor.
Hayır, bir şeye dolaşıyor. Bardak. Bir dakika.
Sanki elini bir, bir kazmıştının en bak kendini bir kazmıştırıp ikincisini olmuş.
Bir şey attık. Bir şey attık ses.
Sanki
Arkadaşlar sonra bayağı...
iyice korkuncuymuş. Hatırlıyorum.
Ben senden mi geliyormuş?
Olur.
Siktir git.
Evet. Hiç, hiçbir kötü bir göremiyor. Sadece biraz kötü de daha kişi yokmuş. Korkmuş gibi oluyor. Onun korkusu yok.
Oğlum hard'da oynuyoruz, sessiz ol.
Bir daha yürüyor.
Dur.
Anneciğim olamaz.
Dur dur dur. Dur sesi kısalım arkadaşlar.
Evet, altımıza da yapmaya.
Şaka kork. Ya da korkmayacağımız bir müzik açalım. İki dakika bekleyin.
Alt kafası.
Şaka yaptım. Açarsam şimdi en başta. Sen miydin ama?
Öldürsene. Ah al.
Oh no. Kafa, kafayı kestik.
Öyle.
Kafa nasıl patladı lan bıçakla? Oo.
Öyle zabıtası patlıyor ya.
Ne yapayım? Dur bir dakika.
Ya abi oyun hani korkunç.
İki dakika bekle.
Abi hani oyun korkunçtu. Oyun hani korkunçtu.
Lan sessiz ol. Bir tane mermim kaldı.
Anneciğim.
Bir mermim var.
Anneciğim. Anneciğim olamaz.
Bunu kullan.
Anneciğim olamaz. Anneciğim olamaz. Anneciğim olamaz.
Lan V S'ye gel lan. Ananı sikeyim.
Arkanızdan gelmiş ödüm patladı. Hiç korkan korkunç değil. Hiç kork.
Oğlum ödüm patladı diyorsun gerizekalı.
Aa, sadece ö, ö,
Arkadaşlar neyse biz kaldığımız yere geçelim. Anam. Bak.
tuvaletimi yaparım.
Polis olarak oynuyor.
Tuvaletimi yap.
Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Tuvalet. Tuvaletime. Bir de son bir şey daha.
Tamam.
Tuvaletimi yaparım. Seninle.
<laughs> Ne alakalı? Arkadaşlar abone olup
Like atmayı unutmayın.
silah.
Görüşürüz.
Aynı arkadaşlar hoşça kalın. Yarın kalın.